Aynı vakitte böyle burada görünmeyen bu şiddetli zelzelenin gelmesi gösteriyor ki, Risale-i Nur bir vesile-i def-i beladır. Tatile uğradıkça bela fırsat bulup gelir.
Açıkça görüldüğü üzere Said Nursi, kainatta meydana gelen birçok olayı risaleleriyle, bazen de kendileriyle alakadar görmüştür ve kendini buna o kadar kaptırmıştır ki, insanları ve başta Anadolu halkını tehdit etmekten de geri durmamıştır.
Risale-i Nur'a ilişmesinler. Yoksa yakında bekleyen afetler geleceklerini bilsinler. Akıllarını başlarına alsınlar. Bu musibetten biraz evvel tekrar ile söylüyordum. Size de o mektuplar gönderilmişti. Şimdi aldığım haber, Kastamonu, civarı, kalası, Büyükhisar'ı, Risale-i Nur'un matemini tutmuş gibi ağlamış ve zelzeleyle sıtma tutmuş, İnşallah yine Risale-i Nur'a kavuşacak ve gülecek ve şükredecek. Bu ehli dünya, bu Anadolu halkı Risale-i Nur'a girmeseler de ilişmesinler. Eğer ilişseler, yakında bekleyen yangınlar, tufanlar, zelzeleler ve taunların, veba, bulaşıcı hastalıkların istilasına uğrayacaklarını düşünsünler, akıllarını başlarına alsınlar.
Şimdiye kadar Nur Risalelerinden aktardıklarımız, Said Nursi ve şakirtlerinin olayları algılama biçimini ortaya koymaktadır. Bunlar depremlerden mevsimlere, hava durumundan hayvanların çeşitli hareketlerine, birinin intiharından ötekinin karısının kendisini terk etmesine varıncaya kadar çevrelerindeki hemen her olayı Said Nursi ve Nur Risaleleriyle ilişkilendirmeye çalışmışlardır. Bunlara göre sanki her şey Said Nursi ve Risale-i Nur'la bir şekilde ilgilidir. Kainatın merkezinde adeta Said Nursi ve Risale-i Nur vardır. Her şey Said Nursi ve Risale-i Nur yörüngesinde yüzmektedir. Nur Risalelerinde Allah her an Said Nursi ve Nur Risaleleriyle alakadar gösterilmekte, Risale-i Nur'a, müellifine ve talebelerine yapılan en ufak bir itirazı, karşı çıkışı, risalelere yönelik görevlerin ihmalini, zelzele, bela, kaza ve hatta kişinin eşinin canını almak gibi benzeri şeylerle cezalandırmaktadır. Sürekli belirttiğimiz gibi biz bu iddialara dini bir cevap veremiyoruz. Çünkü olayları bu şekilde algılayıp böyle dile getirenlere dini bir cevap verilemez. Bunlara ancak akıl sağlığı hekimleri cevap verebilir. Biz Said Nursi'ye tanı koyacak da değiliz. Bu psikolog veya psikiyatrların işidir. Ancak bu iddiaların akıl ve ruh hali sağlıklı birinden sadır olmasının mümkün olmadığını anlamak için akıl ve ruh sağlığı hekimi olmaya da gerek yoktur.
Yalnız burada şu kadarını söyleyelim ki biz Allah Resulü'nün Allah'ın kulu olduğuna şehadet etmeyenin Müslümanlığını kabul etmeyen bir dinin mensubuyuz ve ısrarla kendisinin kul olduğunun altını çizen bir Resulün ümmetiyiz. O öyle değerli bir Resuldür ki biraz sonra aktaracağımız olayı kendisiyle ilişkilendirip lehine yorumlayabileceği fırsat eline geçtiği halde gerçeklikten asla ayrılmamıştır. Yalana kesinlikle tenezzül etmemiştir. O, ruhu öylesine sağlıklı bir kuldur ki kendisiyle ilgili olmayan olayları ilgiliymiş gibi de algılamaz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda da bize kaideyi göstermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Resulullah'ın oğlu İbrahim'in öldüğü gün güneş tutuldu. İnsanlar güneş İbrahim'in ölümünden dolayı tutuldu dediler. Bunun üzerine Resulullah buyurdu ki, şüphesiz ki güneşle ay Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Bunlar hiçbir kimsenin ölümünden ve hayatından dolayı tutulmaz. Bu tutulmayı gördüğünüz zaman hemen namaz kılın ve Allah'a dua edin. Şimdi kainatın Risale-i Nur'la alakadar olduğunu, Risale-i Nur'un başına gelen beladan ve musibetten dolayı bulutların dahi kan ağladığını iddia eden zihniyete sormak lazım. Üstadınızın tutuklandığı veya nurculuğunuz yüzünden size bir şey yapıldığı veyahut üstadınız öldüğü gün güneş veya ay tutulsaydı, siz de şanlı Resul sallallahu aleyhi ve sellem gibi mertçe güneşin veya ayın tutulmasının bu olaylarla bir alakası yoktur diyebilir miydiniz? Yoksa bünyenizde tedavi kabul etmez derecede ilerlemiş olan gaybi tevafuk hastalığı son şiddetiyle depreşeceğinden yeni hülyalara dalar, hevanıza tabi olur, safları da kandırmak üzere böyle bir olayı kendinize mi yorumlardınız? Hem Said Nursi hem de kendisine iman edenler tarafından Risale-i Nur kutsallaştırılmıştır. Şimdi bu konuda bazı örnekler verelim.
Risale-i Nur'un Isparta'ya medar bereket olduğunu çok emarelerle gördük ve görüyoruz.
Zannederim ki, hakaiki aliye-i imaniyeyi tamamıyla Risale-i Nur ihata etmiş, başka yerlerde aramaya lüzum yok. Risale-i Nur talebeleri, Risale-i Nur'un dairesi haricinde nur aramamalı ve aramaz. Eğer ararsa, Risale-i Nur'un penceresinden ışık veren manevi güneşe bedel bir lambayı bulur, belki güneşi kaybeder. Biz bakıyoruz bu zamanda en büyük ihsan, imanı kurtarmaktır ve görüyoruz imanı harika bürhanlarla, delillerle kurtaran başta Risale-i Nur'dur. Seraser, büsbütün nur olan umum sözlerin hakikatini beyandaki âli, gali, el yetişmez makamı manâ-i mefhumunu, değil şimdi zamanın zındıkları, ta eski inatçı ve bunlara müşabeheti olan, bunlara benzeyen firavunlar, nemrutlar anlasalardı, iman ederlerdi, dedim ve size çok dua ettim. Ali.
Burada öyle bir iddia vardır ki resmen akıllara ziyan. Allah bizzat peygamberlerini hem Firavun'a hem Nemrut'a göndermiştir ve bu iki azgın kafir de iman etmemiştir. Allah'ın peygamberlerinin bile yola getiremediklerini güya risaleler iman ettirirmiş. Yok artık.
Risale-i Nur eczaları da ölmüş arz kulüplere taze hayat verir. Risale-i Nur eczaları insanın sıkıntılı vaktinde imdadına yetişir ve teselli eder. Bu ciheti aynen gördüm ve elhasıl Risale-i Nur eczaları hakkında her ne desem yine o nura karşı sönüktür. Şimdi nasıl sadaka belayı def ediyor, öyle de Risale-i Nur bu memlekette belanın define vesile olduğu çok hadiselerle tahakkuk etmiş. Bu defada Risale-i Nur'a hücum edildiğinin aynı zamanda bu yangın belasının gelmesi, Risale-i Nur belanın define vesile olduğunu ispat ediyor. Muhterem üstadım, maddi ve manevi yaraları bulunan bu 100 arkadaşımın yaralarını risaleler tedavi ediyor.
Risale-i Nur, bütün dünya milletlerinin hayatlarını muhafaza ve müdafaa için sarıldıkları ve güvendikleri atom ve emsali bomba ve silahlarının fevkinde muazzam bir tesire sahiptir. Risale-i Nur, adeta Musa aleyhisselamın asası gibi nereye vurmuş, su çıkarmış. Evet, tarihi beşer, Risale-i Nur gibi bir eser göstermiyor.
Evet, İslam tarihinde belki de bu kadar saçma sapan şeyleri içine almış olan başka bir eser yoktur. Bu konuda haklı olabilirler. Saçmalıkta benzersiz bir eser. Şimdi de risalelerde yer alan Hasan Feyzi'nin şu dehşet ifadelerine bakalım.
Affet beni ey affı büyük, lütfu büyük Risale-i Nur.
Ancak Allah'a söylenebilecek bu sözler, Nur talebesi tarafından ilahlaştırılan Risale-i Nur'a söyleniyor. Bu yolun yolcularının ne kadar da doğru yoldan sapabildiklerini gösteren gerçekten ibretlik bir örnektir bu. Hatta Said Nursi'nin talebesi Hasan Feyzi sadece bu ifadelerle yetinmez. Şimdi ekrana gelecek olan bu şiirin yorumunuysa sizlere bırakıyoruz.
Dertlere dermansın, mahbubi cansın, canın sevgilisisin. Gelmedi cihana böyle eser benzerin. Ey mirat-ı rahmeti alem, kainattaki rahmetin aynası, Risaletün Nur. Affet bizi, madem sana hep yarız. Ey nuri rahmeti alem, Risaletün Nur. Allah için eyle bize imdadı. Ey muhtaçlara rahmeti alem, Risaletün Nur. Çevrildi ateşle bu koca dünya. Bir cehennem gibi kaynadı derya. Yetiş imdada ey şahı evliya. Ey bu zamanda rahmeti alem, Risaletün Nur. Kabul et, bir kemter, kıymetsiz feyzi kulun var. Ey bu asırda rahmeti alem, Risaletün Nur. Biçare talebeniz Hasan Feyzi.
Bundan anlaşılıyor ki Risale-i Nur bu millete her gün ekmek gibi lazımdır. Herhangi bir feylesof okusa, bundan daha yüksek akıl olamaz ve akıllar toplansa bunun fevkine çıkamaz, akıl buna yol bulamaz diyor. Çünkü bu risalenin hurufatı da, harfleri de sırlı, kendine güvenmeyen